Sevgili Kova Burcu arkadaşım, ya kanalıma hoş geldin, sefalar getirdin. Umarım çok iyisindir. Her şey gönlünce olsun sevgili Kova Burcu arkadaşım. Evet, yükseleni Kova, e, Güneş Burcu, Ay Burcu Kova olan sevgili arkadaşım. Bugün senin için e, ilişki açılımı yapacağım, aşk açılımı yapacağım. Bakalım bu ilişkide sen ne durumdasın? Aklındaki kişi ne durumda? Bir ona bakacağım sevgili Kova Burcu arkadaşım. Evet, sen de hazırsan hemen açılımımıza geçelim. Kartlarımızı açalım. İlk önce tabii ki de sen sevgili Kova Burcu. Evet, hadi bakalım. Evet, senin kartlarını çektik. Şimdi aklındaki kişinin tam da şu anda an enerjileriyle durumuna bir bakalım. Hangi durumda, seninle ilgili neler düşünüyor sevgili Kova Burcu? Oo. Konuşmak istediğini, evet, çok fazla konuşmak istiyor aklındaki kişi. <laughs> Evet, hemen devam edelim. Evet, aklındakinin de kartını çektik. Sevgili Kova Burcu, tam da şu anda e, ezan okunuyor. Şifa olsun inşallah. Hemen senden başlayalım. Sevgili Kova Burcu, bakalım sen ne durumdasın bu aşkta? Hemen bir bakalım. Hmm. Aklındaki kişinin de kartlarını açalım. Hmm.
Evet. <coughs> Çok pardon. Evet, hemen ilk kartımızla başlıyorum sevgili Kova Burcu. Ee, ilk kartımız Dünya kartıyla geldi. Ee, bu ilişkiye e, sen başladığında geçmişte belki de e, bazı konularda, yani bu konularda kendini çok yarım hissediyordun. E, belki de istediğin gibi bir aşk e, yaşamadın bundan öncesine kadar. E, ama e, aklındaki kişiyle gerçekten tamamlanmış hissettiğin bir aşk hikayesiymiş bu. Bu şekilde başlamışsınız, e, başlamışsın. E, ve senin için gerçekten e, onunla başladığında güneş e, yeniden doğmuş, e, enerji e, akımı çok yüksek olmuş birbirinize. Kendini yeniden doğmuş gibi hissettiğini söylüyor kartlar bize sevgili Kova Burcu. E, şu anda gündeme geldiğimde e, anın enerjilerinde, tam da şu anda gündeminde e, aklındaki kişiyle e, ayrı olma ihtimalin e, çok yüksek çıktı kartlarda. Ama e, sana gelmesini istiyorsun, senin istediğin gibi sana gelmesini istiyorsun aklındaki kişinin. E, çünkü ruh ikizi olduğunuzu düşünüyorsun, aranızda çok büyük e, uyum olduğunu, e, gerçekten onun senin tek aşkın olduğunu düşünüyorsun sevgili Kova Burcu. E, ve bununla ilgili de gerekirse emek vereceğini, çalışacağını, yapmam gereken neyse yapacağımı yeter ki gelsin dediğin e, bir gündem içerisindesin sevgili Kova Burcu. E, olası geleceğe baktığımda olası gelecekte onu e, inanılmaz çok e, daha çok özleyeceğin, bir araya e, gelmek isteyeceğin e, ve de gelme olasılığınızın çok yüksek olduğunu görüyorum. E, bir araya gelip konuşulacak ve e, yaşanılan e, bunca acı, bunca keder, çok büyük bir ayrılıktan bahsediyor bu. Acı dolu bir ayrılık ve mecburi, yani aslında bu ayrılık e, ilahi yaratıcıdan gelen bir ayrılık, olması gereken bir ayrılık olduğunu söylüyor kartımız bize. Ama yanında Joker kartıyla birlikte e, bittiği anlamına gelmez, tam tersi yeni bir başlangıç var. Ee, olası gelecekte sevgili Kova Burcu aklındaki kişiyle. Evet, aklındaki kişiye baktığımda aklındaki kişi kılıç üçlüsüyle e, geldi. Aklındaki kişi evli olabilir. Aklındaki kişi e, üçüncü kişilerin e, Sözüne, lafına, hani e, onları dinleyen bir karakter olabilir. E, böyle bir karakter olabilir ve aklındaki kişi e, sana e, maddi manevi, yani duygularıyla da olsun e, çok belli etmemiş aslında. Sen sana baktığımda senin için inanılmaz bir başlangıç. E, aklındaki kişi seni tamamlıyor ama aklındaki kişi sana karşı e, biraz e, ketum davranmış. Aslında onun için de, aklındaki kişi için de sen de e, öyleymişsin. E, hem e, bolluk, bereket, e, verim, belki de onun da hayatında hiç yaşamadığı duyguları seninle yaşadığını söylüyor aklındaki kişi. Aklındaki kişinin gündem enerjilerine geldiğimde aklındaki kişi üçüncü kişiler yüzünden bu ilişki bitti ve biz çok yara aldık. Gerekirse sen, gerekirse aklındaki kişi gerçekten e, inanılmaz acı çekilmiş ama buna rağmen aklındaki kişi e, ayakta durduğunu söylüyor. E, kimseye e, belli etmemeye çalışıyor durumunu aklındaki kişi. Aklındaki kişi, evet, burada da demişti ya, seni çok sevdiğini söyledi. Bak, İmparatoriçe kartıyla. E, bu ne demek? Evet, senin e, onu sevdiğin gibi gerçekten kimse bugüne kadar sevmemiş, şefkatini, onu sevmeni, e, her konuda hmm, hani deriz ya bazı insanlar için gerçekten elini ne yazsa orası cennet oluyor diye. Senin için tam da e, tabiri caizse e, bu e, düşüncelerde gerçekten her konuda bereketli olduğunu, her yeri, gittiğin her yeri cennet yaptığını düşünüyor anın enerjileriyle gündeminde. Ee, bir fırsatını bekliyor e, aklındaki kişi. E, sana gelmekle ilgili, seninle ilgili bir fırsatını e, kolladığını görüyoruz burada gündeminde aklındaki kişinin. Olası geleceğe baktığımızda olası gelecekte aklındaki kişi seninle alakalı e, bir yüzleşme yaşayacağını söylüyor ve bu yüzleşmeyle birlikte e, bugüne kadar belki de e, bu ilişkide hep bir belirsizlik vardı e, ve bu yüzden de belki e, bu belirsizlikler yüzünden çekişmeler, kavgalar oldu. Bu belirsizlikleri e, belki tartışmayla da olsa, yani içinizdeki bir yüzleşme, e, ikinizin bir araya gelip yüzleşmesi, içinizde ne varsa bunları e, konuşacak olmanız E, olası gelecekte e, böyle bir hararetli konuşma yapabilirsiniz dedi kartlarımız bize. E, aynı zamanda bu hararetli konuşmadan sonra da akabinde bir karar verip e, aslında birlikte mutlu, e, daha rahat, daha huzurlu bir e, yaşama geçmek istediğinizi e, istediğini söylüyor aklındaki kişi tam da şu an olası gelecekte. Peki tam da şu anda bir de duygulara bakalım sevgili Kova burcu. Bakalım senin duyguların ve aklındaki kişinin duyguları ne yöndeymiş? Hemen ona da bir bakalım. Evet. İlk önce tabii ki de senin duyguların, ona bir bakıyoruz. Evet. Aklındaki kişinin de duygularına bakalım sevgili Kova burcu. Bakalım aklındaki kişinin duyguları ne yöndeymiş. Seninle ilgili sevgili Kova burcu. Evet, hemen e, başlıyorum duygulardan. Sen e, artık bu ilişkiyi zamana bıraktığını söylüyorsun. O duygular içerisindesin sevgili Kova burcu. E, evet, zamana teslim olmuşsun. Aynı zamanda da hala aklındaki kişiye karşı kıskançlık çalıştırıyorsun. E, ve kendi kendine şüphelerin, e, belki de rekabet içinde olduğun e, birisi var diyor. E, ve ona karşı e, onlar ikisiyle alakalı kurgu çalıştırdığını söylüyor. O duygular içerisinde olduğunu söylüyor. E, ve kendini boşlukta anlamsız, e, belirsiz hissettiğini şu, söylüyor. E, bu duygular içinde olduğunu söylüyor sevgili Kova burcu. Bununla alakalı bir olgunluğa gelme, kendinle ilgili bir dönüşüm yaşadığını da söylüyor aynı zamanda. Belki de bu duygulardan artık yeter, ben neden bu duygular içerisindeyim, bunlardan neden kurtulamıyorum dediğin e, ve artık bur- buralardan e, kendini yeniden kurtarmak için kendini yeniden bir dönüşüm içine, e, evet, e, dönüşüm içine girdiğin E, duygular içerisindesin. Çünkü bu duygulardan özgürleşmek istiyorsun. E, bazı ona karşı politik, e, stratejik e, duygular da e, beslediğini görüyorum. Belki e, karşındaki kişiyi stokluyorsun. Belki gizli gizli onunla ilgili bilgi topluyor da olabilirsin. E, sevgili Kova burcu. E, güven kartı geldi. Belki de aranızdaki kişiyle bir sadakat, bir güvensizlik hmm, konusunda hüsrana uğramış olabilirsin ve sürekli bunu düşünüyorsun. E, ona karşı öfkelisin. E, çünkü e, onu sen deli gibi severken e, belki de aklındaki kişi, burada üçüncü kartta çıkmıştı. Aklındaki kişi üçüncü kişileri tercih etti. Belki de gitti onların e, sözünü dinledi. E, o yüzden ona karşı öfke çalıştırıyorsun. Lütfen durumuna göre al sevgili Kova burcu. Geçmişi özlediğini söylüyorsun. Geçmişe hala takılı olduğunu, anılarla e, sürekli anıları düşündüğünü, onu çok özlediğini söylüyorsun sevgili Kova burcu. Evet, hemen aklındaki kişiye geçelim. Aklındaki kişi e, bir e, baskına uğradığını, yani aslında hiç beklemediği bir anda duygularında e, bir şeyin perde arkasını fark ettiğini söylüyor. Şu anda aklındaki kişi o duygularda. E, yani bir şeyin gerçekliği e, açığa çıkmasıyla e, o şeyin aslında öyle olmadığını, onun perde arkasını, e, doğrusunu öğrenmiş aklındaki kişi. Ve iyileşmek istediğini söylüyor. Ee, sevgili Kova burcu, şifasının da sen olduğunu biliyor. Ee, bir şans isteyecek. Şans isteme e, enerjilerinde, duyguları o yönde. Ama gücünü toparlamaya çalışıyor. Kendini cesaretsiz, manevi olarak çok güçsüz olduğunu, bunun kontrolünü yeniden sağlaması gerektiğini söylüyor. O yüzden beklediğini söylüyor aklındaki kişi. Ee, ve ilahi adalet, yani e, sana yaptığı bir haksızlığın farkına varmış. Bu da ilahi adalet e, onun dünyasında tecelli ettiği için haksızlığa, sana yaptığı haksızlığın farkına vardığını söylüyor sevgili Kova burcu. Ee, belki de senden vazgeçmiş ve senden vazgeçtiği için çok pişman olduğunu söylüyor.
Havadis kartıyla seninle yeniden iletişime girmek, haberleşmek istediğini söylüyor. Çünkü mutluluğu sende olduğunu e, anlamış aklındaki kişi sevgili Kova burcu. Peki bakalım iyileştirici kartlarım e, senin için, e, bu ilişki için, aklındaki kişi için ne söylüyor sevgili Kova burcu? Hemen e, kartlarımı senin için alıyorum ve aklındaki kişi için aldım. Bakalım sana ne söylüyor sevgili Kova burcu? Şifa çemberi dedi. Şimdiyi daha iyi yaşamak ve geleceğe özgürce bakabilmek için geçmişten kurtul dedi e, kartımız bize. Yani geçmişte yaşadığın kötü olayları unut. E, o kötü olayları sürekli yaşamanı istemiyor. Senin için iyi değilmiş sevgili Kova burcu. Aklındaki kişi için ne dedi? İçteki küçük ses. İçinde her zaman bir çocuk vardır. Ona saygını, sesini dinleyerek göster. Yani aklındaki kişiye de içindeki sesi dinle dedi kartımız. Peki sevgili beni izleyen ee, Kova burcu, eril Kova burcu arkadaşım, dişilin karşında olsaydı sana ne söylermiş? Hemen ona da bir bakalım. Ördüğüm duvarları tek tek yıkmaya çalışıyorum dermiş dişilin sevgili eril. Evet, hemen bir kart daha alacağım senin için. Sana doğruları söylemeliyim dedi sevgili e, eril dişilin. Peki e, sevgili beni izleyen e, dişil Kova burcu arkadaşım, erilin senin karşında olsaydı sana ne söylerdi? Hemen bir ona da bakalım. Yoruldum ama devam etmem gerekiyor dedi eril enerji. Bir kart daha alıyoruz. Zincirlerimi kırıp sana uçmak istiyorum dedi sevgili eril enerji. Evet sevgili Kova burcu, açılımımız bu yöndeydi. Şifa olsun. E, alma verme dengesi için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutma. Ee, eğer bana kişisel danışmanlık almak istersen, bana ulaşmak istersen beş yüz elli üç sekiz yüz yetmiş üç yetmiş üç yirmi yetmiş üç numaralı telefondan ulaşabilirsin. Sevgiyle kal, anda kal. Başka açılımlarda görüşmek üzere sevgili Kova burcu.